Bugünkü dersimizde sindirime yardımcı olan organlardan bahsedeceğiz. Geçen dersimizde sindirim sisteminin yapılarından bahsetmiştik. Ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak kısımlarından bahsetmiştik. Bugün ise sindirime yardımcı olan organlardan bahsetmiş olacağız. Sindirime yardımcı olan organlar dediğimiz zaman biz e, karaciğer ve pankreastan bahsedeceğiz. Baktığımız zaman ilk olarak biz pankreas yapısından bahsedeceğiz. Pankreas karma bir bezdir. Ne demek karma bez? Yani pankreas hem endokrin hem egzokrin özellik göstermektedir. Biraz daha açalım. Yani pankreas ürettiği salgıların bir kısmını kana verir. Kana verdiği için endokrin özellik göstermektedir. Pankreas ürettiği salgıların bir kısmını ise özel kanallara verir. Özel kanallar aracılığıyla taşır. Bu yönüyle de egzokrin özellik göstermektedir. Yani eğer bir bez salgısını kana veriyorsa biz bu beze endokrin bez. Eğer bir bez salgısını özel kanallara veriyorsa o zaman da biz bu bezlere e, egzokrin bezler diyoruz. İşte pankreas karma bir bez. Yani salgılarının bir kısmını kana veriyor, salgılarının bir kısmını ise özel kanallarla taşıyor. Baktığımız zaman e, sindirim enzimi üretiyor. Ürettiği bu sindirim enzimlerini e, özel kanallarla ne yapmakta? İnce bağırsağın ilk kısmı olan on iki parmak bağırsağına taşımaktadır. Pankreastan ince bağırsağa, on iki parmak bağırsağına giden kanalın adı Wirsung kanalıdır. Demek ki pankreastan, pankreastan arkadaşlar on iki parmak bağırsağına giden kanalın adı Wirsung kanalıdır. Wirsung kanalı aracılığıyla e, sindirim enzimleri on iki parmak bağırsağına geçmiş olur. Nedir bu Wirsung kanalında bulunan sindirim enzimleri diyecek olursak? Tripsinojen, kimotripsinojen, bunlar proteinlerin sindirimini sağlıyor. Lipaz, bunlar yağın sindirimini sağlıyor. Amilaz, bunlar karbonhidratların sindirimini sağlıyor. Nükleaz, yani bunlar nükleik asitlerin sindirimini sağlıyor. Yani pankreasta hem karbonhidrat, hem yağ, hem protein, hem nükleik asitlerin sindirimini sağlayan enzimler bulunmaktadır. Bunlar Wirsung kanalı aracılığıyla on iki parmağın on iki parmak bağırsağına aktarılıyor. on iki parmak bağırsağında bunların boşaltıldığı kısmına ise biz Vater kabarcığı adını veriyoruz. Vater kabarcığı. Demek ki Wirsung kanalıyla taşındı. on iki parmak bağırsağının hemen üzerinde Vater kabarcığı var. Bu Vater kabarcığına ne yaptı? Boşaldı.
Baktığımız zaman pankreastan gelen bu sindirim enzimleri ince bağırsakta e, karbonhidrat, yağ, protein ve nükleik asitlerin sindirimini sağlayacaktır. İşte bu yönüyle egzokrindir. Bir de pankreas hormon üretir. İki tane önemli hormon üretmektedir. Bu hormonlardan bir tanesi insülin, diğeri ise glukagon hormonlarıdır. İnsülin hormonu e, kan şekerini düşürür. Glukagon hormonu ise kan şekerini arttırmaktadır. İşte bu hormonlar da pankreasın Langerhans adacıkları dediğimiz, Langerhans adacıkları adı verdiğimiz kısmında üretilir. Ve bunlar kan şekerinin düzenlenmesinde rol oynamaktadır. Sindirime yardımcı bir diğer yapı ise karaciğerdir. Karaciğer özellikle sindirime yardımcı olan kısmı karaciğerin safra sıvısı salgılamasıdır. Safra bir sindirim enzimi değildir. Bundan önceki bu konunun başlangıç kısımlarında da biz bunu söylemiştik. Bugün de tekrar bunu yeniliyoruz. Safra sıvısı bir sindirim enzimi değildir. Safra sadece yağların yağ damlacıklarına çevirir, mekanik sindirimi sağlar. Ha, tabii ki bunun dışında safranın başka görevleri var, birazdan sayacağız. Ama özellikle yağları yağ damlacıklarına çevirmektedir. Safra kesesinden çıkan kanalın adı ise arkadaşlar koledok kanalıdır. Koledok kanalı da yine on iki parmak bağırsağının Vater kabarcığı kısmına gelir ve burada on iki parmak bağırsağına açılmış olur. Bu kanalların isimleri önemli. Safra kesesinden gelen kanalın adı koledok, pankreastan gelen kanalın adı ise Wirsung. Birleştiği nokta Vater kabarcığı. Vater kabarcığı nerede bulunur dediğimiz zaman Vater kabarcığı on iki parmak bağırsağı üzerinde bulunmaktadır. Safranın yapısına baktığımız zaman dedik ki safra bir sindirim enzimi değildir. Peki ne var yapısında? Özellikle safra tuzları, kolesterol, bilirubin, yağ asitleri, safra pigmentleri ve su bulunmaktadır. Demek ki safranın yapısında, safra sıvısının yapısında safra tuzları var, kolesterol var, bilirubin var, yağ asitleri, safra pigmentleri ve su bulunmaktadır. Eğer bu safra kanalı tıkanırsa safra sıvısı kana karışır ve sarılık meydana gelir. Peki safra sıvısının görevi nedir? Biraz önce söylediğimiz gibi yağların mekanik sindirimini sağlar. Mekanik sindirim. Yüzey genişletir. Antiseptik özelliktedir. Ne demek antiseptik özellik? Yani mikropları öldürücü görevi vardır. Mikropların çoğalmasını engeller.
Ortamı bazikleştirir. Pankreasla birlikte gelen sıvı ortamı önce nötralize eder, arkasında da baziye doğru kaydırır. Adek vitaminlerinin emilimini kolaylaştırır. Safra sıvısının bir diğer görevi ise arkadaşlar e, bağırsaklarda kokuşmayı engellemektir. Bağırsaklarda da kokuşmayı engeller. Peki karaciğerin görevleri nelerdir? Karaciğerin görevlerine geçmeden önce karaciğerin olmayan görevini söyleyelim. Karaciğer sindirim enzimi salgılamaz. O yüzden karaciğer doğrudan doğruya sindirimde rol oynamaz. Sadece safra sıvısı salgılamaktadır. Bunun dışında eski bilgilerimizden hatırlayacak olursak glikozun fazlasını glikojen olarak depolar. Ee, adek vitaminlerini, bazı mineralleri, işte demir, kalsiyum gibi bazı minerallerin depolanmasını sağlar. Yaşlanan al yuvar hücrelerini parçalar. Kupfer hücreleri vardır karaciğerde. Bu Kupfer hücreleri yaşlanmış al yuvarları parçalamaktadır. Embriyonik dönemde e, al yuvar üretimini sağlar. Safra sıvısı üretir dedik. Kan proteinleri üretir. Yani nedir bu kan proteinleri? Fibrinojen, protrombin, heparin, bu tür kan proteinleri üretir. Amonyağı üreye çevirir. Bakın arkadaşlar, amonyağın üreye çevrildiği yer karaciğerdir. Kesinlikle böbrek filan değildir. İlaçların zararlı etkilerini azaltır. Lenf yapımında rol oynar. Provitamin A'yı gerçek A vitaminine çevirir. Hormonların fazlası, özellikle cinsel hormonların fazlasını yıkıma uğratarak yok eder. Proteinlerin önce karbonhidrata sonra yağlara dönüşümü, yani besinlerin birbirine dönüşümünde rol oynar. Hidrojen peroksiti zehirli bir madde bu. Bunun parçalanmasını sağlar. Kan basıncını ve vücut sıcaklığını düzenler. Amino asit üretiminde rol oynar. Karaciğerin görevlerini şöyle tekrar toparlayacak olursak arkadaşlar. Safra sıvısı sağlar. E, glikozun fazlasını glikojen şeklinde depolar. Adek vitaminlerini depolar. Mineral depolar. E, embriyonik dönemde alveolar üretir. Yaşlanmış alveolar hücrelerini parçalar. Baktığımız zaman kan proteini üretir. İşte albümin, fibrinojen gibi. Ee, bunun dışında özellikle e, ilaçların yan etkilerini veya bazı zehirli, zehirli maddelerin, zararlı maddelerin zehir etkisini azaltır. Besin monomerlerinin birbirine dönüşümünü sağlar. Bunları söyleyebiliriz. Böylece sindirime yardımcı olan organları tamamlamış olduk. Bir dahaki derse görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.